Tek amacı var. İnşallah Allah-u Teala'ya kulluk etmeye çalışıyoruz. Hazreti Peygamber'in örnek kişiliği, Hazreti Peygamber aleyhisselam ahlakını, uygulamalarını, sözlerini, fiillerini, yaşayışını ve kısaca onu her yönüyle hayatını bizlere yansıtan kaynaklar en başta Kur'an-ı Kerim, hadis ve siyer kitaplarıdır. Hazreti Peygamber kadar hayatı anlatılan bir kimse yoktur. Onun gerek özel ve gerekse umumi yaşantısında hiçbir kapalılık yoktur. O her yönüyle ümmetine örnek bir şahsiyettir. Kur'an'ın açıklaması ile güzel bir numunedir. Herkesin bulunduğu makama, mevkiye, yaşadığı ortama, yaptığı hizmete ve çalıştığı alana göre onun hayatından, uygulamalarından alacağı çok önemli dersler vardır. Uhrevi hususlarda olduğu gibi dünyevi konularda da o tek önder, uyulacak ve yoluna yönecek biricik rehberdir. Demek ki bizim bu yeryüzündeki tek önderimiz Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam Efendimiz'dir. Tek örnek alacağımız şahsiyet de Hz. Muhammed Aleyhisselam Efendimiz'dir. Bu açıdan bir Müslümanın o mübarek insanın hayatını iyice kavramadan, onun yoluna tabi olmadan, onun uygulama davranışlarını kendi hayat prensibi kabul etmeden İslam'ı yaşaması oldukça zor, hatta mümkün değildir. Bu amaçla biz onun örnek şahsiyetinden bazı kesitler sunmaya çalışacağız. Güzel ahlakı. Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'i malı, mevki, gücü ile değil, ahlak üstünlüğü ile övmektedir. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin diye Allah-u Teala ayetiyle Kur'an-ı Kerim'de sabittir. Peygamber Efendimiz'in ahlakını bizlere açıklamaktadır. Ayeti onun saygıdeğer karaktere, üstün bir şahsiyete, mizacı sahip bulunduğunu açık bir şekilde ifade etmektedir. İnsanların en ahlaklısı, en faziletlisi, en üstün hayat tarzına sahip olanı hiç şüphesiz Hazreti Peygamber'dir. Kur'an onun ahlakının yüceliğini, erişilmezliğini en beli, en açık bir şekilde bütün insanlığa duyurmuştur. Yani Peygamber Efendimiz'i merak eden bir insan Kur'an-ı Kerim'i açıp okuduğu zaman Peygamber Efendimiz'i oradan zaten tanıyabilir. Hazreti Ayşe annemiz kendisinden Hazreti Peygamber'in ahlakını öğrenmek isteyen bir sahabiye "Sen Kur'an okuyorsun değil mi?" diye sordu. Bunun üzerine sahabi "Evet okuyorum" diye cevap verince Hazreti Ayşe "İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı Kur'an'dır" demişti. Görüldüğü gibi Hazreti Peygamber'in ahlakı Kur'an'ın kendisidir. O Kur'an'ın canlı şahidiydi. Kur'an'da anlatılan ahlaki meziyetlerin hepsi onda mevcuttu. O Kur'an'ın emrettiği bütün hususları yapmış, yasakladığı bütün kötülüklerden ve günahlardan uzak durmuştur. O Kur'an'ın ifadesiyle emrolunduğun gibi dosdoğru hareket et, ilahi emrinin çizdiği dosdoğru yoldan ayrılmamıştır.
Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'e bu şekilde seslenirken bizler de inşallah Kur'an'a tabi olduğumuz için, Peygamber Efendimiz'in ümmeti olduğu için biz emrolunduğun gibi dosdoğru hareket et ayeti bizim için de geçerlidir kardeşlerim. <clears throat> İlahi emrin çizdiği dosdoğru yoldan ayrılmamıştır. Hatta bu ayetin tesirinde o kadar kalmıştı ki beni Hud suresi ihtiyarlattı buyurmuş ve ayetin kapsadığı mesajın derinliğine, o büyüklüğüne işaret etmiştir. Hud suresinin mealini okuyabilirsiniz inşallah. Bugün cuma gecesi, mübarek gece. Bugünkü sünnetlerden bir tanesi de Kur'an okumaktır. Ben ancak ahlaki güzellikleri tamamlamak için gönderildim buyuran Hazreti Peygamber Efendimiz hakkında Kur'an şu önemli açıklamayı yapar. Andolsun Allah'ın Resulüne sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Allah-u Teala bu beyanıyla Hazreti Peygamber'in bütün inananlara ve insanlara ahlaki açıdan model bir şahsiyet olduğunu bildirmektedir. Bu duyuru Hazreti Peygamber'in yalnız sözleriyle değil, fiil ve hareketleriyle kendisine uyulacak bir şahsiyet olduğunu gösterir. Resulullah Efendimiz din ve ahlakın yalnız teori kısmını tebliğ etmekle kalmamış, söz konusu ilkeleri bütün incelikleriyle şahsında canlı bir örnek olarak sergilemiştir. Onun hayatında her açıdan insanlık için güzel bir örnek vardır. Bu yönüyle Hazreti Peygamber uyulacak, takip edilecek, peşinden gidilecek en üstün meziyetlere sahip bir insandır. Şimdi Allah-u Teala en güzel ahlaklı şahsiyet olarak Peygamber Efendimiz'i eğer ki ilan etmişse ayetlerle, demek ki burada insanoğlunda uyuması gereken en üstün şahsiyet Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam olmalıdır.